Geyikli Orman. Yazan Leyla Ruhan Okyay. Seslendiren Tülay Bursa.
Kavazoflara. Çok güzelmiş bu domates çorbası, dedi amcam. Güzel yapmışlar diye onayladı karısı. Hoşuma gitti. Lokantaya pek gitmezlerdi. Gidemezlerdi. İdareli yaşamak zorunda kalmışlardı hep. Yalnızca tabaklarındaki çorbayı görüyor, hiç konuşmuyorlardı. Yutkunurken çocuksu bir hazla gözleri kapanıyor, çorbanın keyifli yolculuğu hissedilebiliyordu. Sonra bir lokma ekmek ve kaşıkladıkları çorbalarıyla dalıp gittiler ormanın derinliklerine. Birden şoförün sesiyle doğruldular. Geç kalıyoruz, daha sınıra bile varmadık, hadi. Son lokmalarıyla iyice sıyırdılar tabaklarını. Telaşla toparlanıp sevinçli gözlerle birbirlerine tutunarak minibüse doğru yürüdüler. 85 yaşındaki amcam ve karısı. Yardımlarına koştuk, bindiler, yerlerine oturdular, yürekleri pırpır. Smolyan'a girerken yağmur çiseliyordu. Yolun iki yanında çamlar vardı. Acı yeşil, sağlıklı. Amcam camı araladı, havayı içine çekti. Bu hava başka, mis gibi mis, tertemiz diye mırıldandı. Çizgileri yumuşadı, bakışları çocuklaştı, sesi neşelendi. Ormandaki ağaçlar işte aynı böyleydi, dedi çamları göstererek. Böyle güzel, kalem gibi. Güneş, bulutlar görünmezdi de öğlen mi yoksa akşam mı olmuş anlamazdık. Sis bastı mı topraktan kopardı çamlar. Kalem kalem yükselirlerdi gökyüzüne. Yükselirlerdi ya. Gülümsemesi yayıldı yüzüne. Sonra sustu, mutlu, huzurlu. Oo, poğaçalar. Eline sağlık Reyhan, çok güzel olmuş. Eskiden paşmaklı derdik buraya. Sonra değiştirip Smolyan dediler. Smolyan sanki daha güzel. Yolun bitiminde bütün görkemiyle yükselen dağa işaret etti. Pamporovo Dağı dedi övünçle. Pamporovo. Şoförün yanındaki koltukta oturuyor, teypten gelen müziğe parmaklarıyla hafif hafif tempo tutuyordu. Dudaklarının kenarında donmuş kalmış bir gülüşün derin çizgisiyle. Bakıyordu çamlara, eski kentine, çocukluğuna. Heyecanla, merakla ışık düşmüş gözlerini aça aça. Arada bir konuşuyordu çocukluğuyla buluşunca.
Dedem İbrahim Ethem ormana götürürdü. Derenin kıyısında oynardım. İçinde siyah kayalar vardı. Arkada Pamporovo. Başında kırılgan bir antika gibi koruduğu fötr şapkası, kolalı beyaz gömleği, yeni temizlettiği gri takım elbisesi, yeni satın aldığı siyah deri ayakkabılarıyla dimdik oturuyordu. Bilge bir derviş gibi. Birer dönüm de kendimize ayırsak mı? Hele olsun düşünürüz. Olsa, ah bir olsa. Amcam konuşmaları alçak gönüllü gülümsemelerle dinliyor. Olacak, mutlaka olacak diyordu güvenle. Biz onun düşünü aramaya çıkmıştık. Bir minibüs dolusu yakını. Filibe Plovdiv Smolyan yolu üzerinde Pamporova eteklerindeki çam ormanını. Yaşamını verdiği, gidip gelip yıllardır tapusunu almaya çalıştığı Geyikli Ormanı. Elenova Gora'yı. Geyikler vardı, hem nasıl. Dere, içinde siyah kayalar. Derin bir soluk aldı. Yazın derenin sesi cırcır böceklerininkine karışırdı. Bir cümbüş ki sorma gitsin. Ne kuşlar vardı, hem ne kuşlar. Envai çeşit. Çay içer misin Fehmi diye sordu karısı. Başıyla istediğini belirtti. Poğaça, sade çay. Yağmur hızlandı. Raykova kasabasını işaret eden levhayı görünce yüreği havalandı, coştu. Salıncaklar Raykova'ya kurulurdu. Dedem her bayram teyzemin oğlu Hüseyin abimle beni elimizden tutup götürürdü. Yeni ayakkabılarının arkasındaki kağıt mendilleri düzeltti. Yüzü acıyla buruştu. Ah fena vurdu diye söylendi. Çok fena. Akrabalarını görecek diye pek titizlenmişti. İyi görsünler istemişti her zamanki gibi. Gören fabrikadan emekli ustabaşı demezdi. Büyükelçi gibiydi. Olsa olsa emekli bir büyükelçi. Onların evinde iyice karanlık basmadan ışık açılmazdı. Haberler başlamadan da televizyon. Çocukken öyle sıkılırdım ki. Karanlıkta ışıkların açılmasını beklemek kabus gibiydi. Tek umutlarıydı orman. Düze çıkmak, rahata ermek için tek umutları.
Hep ondan söz edilsin isterdi amcam. Hep onu konuşsunlar ailece. Durmadan tekrarlardı hepimizin ezberlediği tümceleri. İki yandan dere gelir, ortada birleşirdi. Ağaçlar kalem gibiydi. Hem nasıl? Gökyüzü görünmezdi. Güneş iğne deliği gibi küçücük deliklerden girer, incecik altın teller halinde saplanırdı toprağa. Derenin kıyısında oynardı. Geyikler geçerdi uzaktan. Arkalarda iki adam ağaç keserlerdi. Hüseyin abim de gelirdi. Seyrederdik. Kimi zaman da ağaç kapmaca oynardık. Kulağımızda ormanın sesleri, burnumuzda reçineli yonganın kokusuyla. Sıradan bir gündü. Karı koca haberleri dinliyorlardı. Mübadeleyle Bulgaristan'dan göç edenlerin malları sahiplerine verilecek. Derinden ama çok derinden bir oh yükseldi içinden. Sonra sesini yükseltti. Oh be, oh, oh, yaşasın. Karısına baktı. Duydun mu Emine? Televizyonun sesini açtı, nefesini tuttu, kağıt kalemini aradı aceleyle, oturdu, titrek bir yazıyla tarihi not etti. Müracaat 10 Şubat'a kadar. Gülümsediler. Orman dediler ikisi bir ağızdan. Çocukların aynı anda söyledikleri bir sözcükten duydukları sevinç kabardı yüreklerinde. Ama onlar dilek tutup parmaklarını çengelleyip gözleriyle de renk belirlemediler. Yinelemediler o rengi. Öyle olsaydı 1, 2, 3 yeşil derlerdi mutlaka. Ormanı çağrıştırdığından. Dilekleri belliydi. Ormanın tapusu ve para sıkıntısız bir yaşam. Hey gidi İbrahim Ethem Kavazov hey. Sonunda ormanın verilecek ha. Tapusu yok ki diyecek oldu karısı. Buluruz dedi. Kayıtlarda vardır. Sonra bütün Smolyan biliyor o ormanın Kavazovların olduğunu. İbrahim Ethem Kavazov'u herkes tanır. Hani ilk gidişimizde rahmetli Fikret götürdüğünde taksi şoförüne sormuştuk da işte buralar sizin dememiş miydi? Demişti. Hikmet de vardı. Vardı ya. Sustular. O zamanlar tapu mapu hayaldi. Öyle ya, hayaldi. Hüseyin abim çılgına dönmüştü sevinçten. Kuzu bile çevirmişti bahçede. Ne ağlamış, ne gülmüştük ama. Derin bir iç geçirdiler. Karısı oturduğu yerde başını eğdi, kamburunu dikti. İhtiyar parmaklarını bir bir yatırdı avucunun içine. Şimdi gidersek diyorum, Hüseyin Blenski'nin kızı Nebiye'ye uğramak lazım. Torun, gelin, onlara hediye. Lazım ya. Aa, parasını hiç düşünme, tedarik ederiz.
Sağanak başladı. Amcam alnını cama dayamış, bütün dikkatiyle dışarı bakıyordu. Sağa döneceksin, dedi şoföre. Bre bre, ne kadar da değişmiş buralar. Daha 5 yıl önce gelmiştik. Toprak yola saptık. Dış mahallelerden biriydi bulunduğumuz yer. Hüseyin Blenski'nin evini arıyorduk. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun altında her yan silikleşti. Çizgiler görünmez oldu. Çamura bulandık. Yolumuzu kaybettik. Karşıda kara bir silüet görür gibi olduk. Uzun boylu, yoksul giysili, ıslak bir sokak köpeğine dönmüş adam yaklaştığında durduk. Amcam camı açıp seslendi. Gospodin, gospodin! Bayım, bayım. Zdraveyda! Merhaba. Blenski, Hüseyin Blenski. Adam el kol hareketleriyle biraz ileride çatısı görülen evi işaret etti. Hüseyin Blenski 4 yıl Smolyan kasabasının belediye başkanlığını yapmış, hükümetin Bulgarlaştırma politikasına kızıp istifa edince de işsiz kalıp gece bekçisi olmuş ve gece bekçisi olarak ölmüş. Cenazesine taşıyla toprağıyla bütün Smolyan ayaklanmış da yürümüş. Kahraman gibi uğurlanmış. Amcam önceki gelişlerinden birinde son kez görmüş Hüseyin abini. Uzun yıllar sonra bulup yeniden kaybetmiş onu. Ama iyi ki de gördüm, diyordu durmadan. Görmeliydiniz 90 yaşındaki Hüseyin abimi. Tam bir pomaktı. 1,90 boyunda, heybetli, öyle yakışıklıydı ki bütün kadınlar onu bir dakika görebilmek için evinin yanında yöresinde sıra sıra beklerlerdi. Kitap gibi Türkçe konuşurdu. Onunla birlikte sohbette, konuşma da bitti buralarda. Sustu, muzip bir gülümseme yayıldı yüzüne. Çapkındı da, hem de nasıl. Televizyondaki haberi dinledikleri gece sabahı zor etmişler amcamla karısı. Derin bir uyku bastırana dek karı koca yatakta ormanı konuşmuşlar. Sabah ezanında kalkmış amcam. Namazını kılmış, dua etmiş. İçinde uçuşan sevinçle herkese telefon edip o haberi vermiş. Televizyonda söylediler, Bulgaristan'dan göç edenlerin malları verilecekmiş. Önceleri karısından başka kimseler inanmamıştı. Yakınları da gönlü olsun diye destek vermişlerdi. Telefonlar, avukatlarla görüşmeler, otobüs parasını denkleştirip Smolyan'a gidip gelmeler ve son gidişinde o yaşlı tapu müdürüyle tanışma.
Sarı defteri açıp da orman, 553 dönüm, Kavazoflar yazan sayfayı bulduğunda duyduğu sevinç. Hepimize telefon açıp anlatmıştı tapu müdürünü, kocaman sarı defteri nasıl açtığını, verdiği o kıymetli belgeyi ve saygılı tavrını. Ama verilen belgede ne ada numarası, ne parsel, ne de mevki belirtilmişti. Aylar süren bekleyiş sonunda Bulgaristan'daki akrabalardan biri telefon etmiş. 2000 yılı içinde tapular dağıtılacakmış diye. Ama amcam artık yalnız gidemeyecek kadar sağlıksızdı. Bu kez kimse karşı koyamadı. Bir minibüs kiralayıp yola düştük. Onun düşünün peşine. Doğrusu bizler de umutlandık bu kez. Ortalıkta tapu senedi olmasa da. Gök gürültüleriyle indik minibüsten. Önce toprak kokusu dolandı içimizde, sonra tarifleyemediğimiz bir heyecan. Amcam zili çaldı, biz arkasında. Kapıyı Hüseyin Blenski'nin kızı açtı. Çığlıklarla sarıldı hepimize. İlk kez gördüğü akrabalarına. Zayıf, kırmızı yanaklı, bütün çizgileri, bakışları aşağı sarkmış ince suratlı Nebiye. Kuzinenin yandığı fakir, loş bir odaya aldı hepimizi. Divana sıralandık. O kırmızı yeşil, ekoseli uzun önlüğü, acılı gülüşüyle koşturup durdu evin içinde. Gelinler, torunlar doluştular odaya. Hiç konuşmadan bakıştık yalnızca. <laughs> Güldük birbirimize. Amcam ve karısı hem konuştular hem de ağlaştılar Nebiye ile. Koca Hüseyin'in, Fikret'in, Hikmet'in ölümlerine. Amcam ormanı anlatmaya başladı yeniden. Elenova Gora diyordu arada bir. Masanın üzerine işaret parmağıyla dereleri çiziyordu, nasıl birleştiklerini. Böyle dirsek yapardı. Geyikler de vardı, hem çok. Onlar da başlarıyla onaylayıp da da Elenova Gora diyorlardı. Evet evet, geyikli orman. Koridordan bir kapının açıldığını duyduk. Sonra da ayak seslerini. Hepimiz kulak kabarttık. Amcam doğruldu. Hüseyin mi? Nebiye başını salladı, gülüşü övünç dolu. Aynı dedesi dedi amcam. Aynı, asker gibi, rap rap. Kapı açıldı. Işıkla birlikte içeri doldu çakır gözlü, kara kaşlı torun Hüseyin. Dedesi Hüseyin Blenski'nin modeli, onun gibi pala bıyıklı, yakışıklı. Biraz ufağı.
Koca Hüseyin çekmiş de küçülmüş gibi. "Yalatuka, gel buraya," dedi amcam. Sımsıkı sarıldı. O da amcama. Salıverdiler gözyaşlarını. Sonra birer birer kucakladı hepimizi, içine alarak. Ama hiç konuşamadık. Sofralar hazırlandı. Kavurmalar, börekler, yayık ayranları, baklavalar. Ardından hediyeler, ayrılık ve Nebiye'nin gözyaşları. Ertesi gün eldeki tek belgeyle avukata gittik. Amcam yeniden başladı anlatmaya. Gökyüzü görünmezdi. Dere vardı. İki yandan gelir, ortada birleşirdi. İçinde de siyah kayalar. Sınır komşularından tanıdığınız? Hatırlamıyorum. Yerini bilen yaşlı bir akraba? Hüseyin abim vardı, öldü. Tapusu? Tek belgeyi çıkardı verdi. Orman 553 dönüm Kavazoflar. Avukat inceledi. Çok zor. Sofya'da arşiv kayıtlarına bakmak lazım. Yerini bilseniz. Biliyorum dedi amcam. Bulurum. Bulursam. Belki. İstanbul'a dönmeden önce yerini hatırladığını söylediği ormanı son bir umutla aramaya çıktık. Amcamın tarifine göre şoför eski yola saptı. Filibe Plovdiv-Smolyan arasındaki eski yola. O gözleriyle arıyor, arada bir konuşuyordu. Çamlar kalem gibiydi. Burada bütün çamlar kalem gibi dedi. İki yandan gelen dere ortada birleşirdi. İçinde siyah kayalar. Her yandan sular akıyor babacığım. Ama bak siyah kayalar. Göz ucuyla baktı, ses çıkarmadı. Bu yol değildi galiba. Nebiyelere giderken soldaki yola girecektik. Bu yolu tarif etmiştin. Hayır. Ama o yol çıkmazdı. Birden hiddetlendi. Yanlış yoldayız. Sağ tarafta yüksek bir duvar vardı. O duvardan hiç söz etmemiştim baba. Vardı be Oğuz. Benden iyi mi bileceksin? Dönüp istediği yola girdik. Hava kararana dek aradık, bulamadık. Bütün gece yüreği ağrıdı amcamın. Karısı ovdu, biz ovduk. Ölüyorum diyordu durmadan. Yüksek sesle dua ederek. Sakinleştirici verdik, uyudu. Kendine geldiğinde yatağın içinde doğruldu. Yanlış yola girdik. Daha önceki gelişlerimden birinde görmüştüm. Burası demiştim. Demişti diye onayladı karısı. Beni dinlemediniz. Bir gün daha kalsak. Pazartesi işe gitmek zorundayız dedi herkes. Sesini çıkaramadı. Boynu büküldü, küçüldü, yapıştı kaldı yatağa.
Ertesi gün dönüşe geçtik. Gelirken konakladığımız yerlerde durduk. Aynı lokantalarda yemek yedik. Amcam yemedi. Domates çorbası bile istemedi. Hiç konuşmadı. Tek söylediği, yanlış yola götürdünüz. Yanlıştı. Aylardır eli yüreğinde telefonun çalmasını bekliyor. Gene gitmek istiyor. Gene aramak. Avukatla konuşmak. Finalini beğenmediği filmi geriye sarmak. Tozlanmış cilalı ahşap masanın üzerine işaret parmağıyla derelerin nasıl birleştiğini çizerken arada bir dedesi İbrahim Ethem'in sesini duyar gibi oluyor, doğruluyor, gözleri seviniyor gene. Hadi çocuklar gidiyoruz, geç oldu. Hava kararıyor, bırakın oyunu. Ananız babanız yollara düşecekler. Ağaçlar hep burada, gene geliriz, oynarsınız. Kulağında Hızar'ın sesi, burnunda reçineli yonganın kokusu, derenin kıyısından dedesinin peşi sıra yürüyüp gidiyor. Hüseyin abiyle el ele, gözleri ormana takılı. Sis, yoğun ağır bir su gibi toprağın üzerini kaplayıp ağaçların arkasına yayılıyor. Kalem kalem yükselişe geçiyor ağaçlar gökyüzüne doğru. Arkada Pamporovo Dağı, uzaklarda belli belirsiz geyikler.